Merhaba değerli dinleyiciler, Türkiye gündemini masaya yatırdığımız özel bir bölümle sizlerle birlikteyiz. Bugün, Sabah gazetesinin 10 Kasım 2024 tarihli köşe yazılarında öne çıkan başlıkları ve Türkiye'nin nabzını tutan en önemli konuları ele alacağız. Anıtkabir'in tarihinden CHP içindeki tartışmalara, belediyelerdeki harcamalardan Gazze'de yaşananlara kadar geniş bir yelpazeye yayılacak bu bölümde, Türkiye'nin siyasi, ekonomik ve toplumsal gündemine dair çarpıcı analizler sizleri bekliyor. Beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bugün Anıtkabir, sadece Mustafa Kemal Atatürk'ün anısına yapılmış bir anıt değil, aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin köklü tarihinin simgelerinden biri. Sabah gazetesindeki köşe yazılarımda, Anıtkabir'in inşasına dair tarihsel detaylar derinlemesine ele alınıyor. Atatürk'ün ebedi istirahatgahı olarak planlanan bu yapının inşa yeri belirlenirken CHP'nin belirleyici rolü, projeye katkıları ve süreç boyunca yaşanan tartışmalar dikkat çekiyor. Dönemin siyasal atmosferinin Anıtkabir'in inşasına nasıl yansıdığı ve bu yapının Türkiye'deki toplumsal bellekte nasıl bir yere sahip olduğu anlatılıyor. Anıtkabir, yalnızca fiziksel bir yapı değil, bir dönemin siyasi ve toplumsal yankılarının simgesi. Bu perspektiften bakıldığında, o dönemde inşaat sürecinde yaşanan tartışmalar da Cumhuriyet'in modernleşme çabalarının bir yansıması olarak değerlendiriliyor. Türkiye'de belediyelerin harcamaları sık sık kamuoyunun gündemine geliyor ve bu hafta köşe yazarlarının gözdesi özellikle CHP'li belediyelerdeki harcamalar olmuş durumda. Yazılarda, özellikle büyükşehir belediyelerinin düzenlediği konserlerin maliyetleri ve bu harcamaların kamu kaynaklarına olan etkisi sert bir şekilde eleştiriliyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin alternatif bir kongre düzenlemesiyle ilgili iddialar da oldukça dikkat çekici. Yazarlar, kamu kaynaklarının nasıl kullanıldığına dair bu tip olayların daha fazla şeffaflıkla incelenmesi gerektiğine vurgu yapıyor ve harcamalar konusunda toplumun duyarlılığının artmasını umuyor. Sırada spor severleri yakından ilgilendiren bir konu var: Türk futbolundaki son gelişmeler ve takımların performansları. Sabah gazetesi köşe yazarları, Trabzonspor'un Çaykur Rizespor'a karşı aldığı mağlubiyeti detaylı bir şekilde analiz ediyor. Takımın teknik direktörü Şenol Güneş'in takımdaki etkisi, oyuncuların durumları ve olası transferler tartışılıyor. Özellikle ligde zirve yarışında olan bu takımların gelecekteki maç performanslarına dair öngörüler, köşe yazarları tarafından derinlemesine ele alınmış. Türk futbolunun nabzını tutan bu yazılarda, taraftarlar için ilginç analizler ve tahminler mevcut. Orta Doğu'daki çatışmalar, dünya genelinde yankı bulmaya devam ediyor ve Gazze'de yaşanan insani kriz, köşe yazarlarının da gündeminde. İsrail'in Gazze'ye yönelik operasyonları, uluslararası hukuk çerçevesinde sert bir şekilde eleştiriliyor.
Yazılarda, Gazze'deki durumun her geçen gün daha da kötüye gittiği vurgulanırken, dünya genelindeki Yahudi karşıtlığına dair yükselen tepkiler ve küresel kamuoyunun duyarsızlığı da eleştiriliyor. Gazze'deki insani durumun derinleştiği bu süreçte, uluslararası toplulukların bu sessizliği, köşe yazarları tarafından sert bir dille eleştiriliyor. Bu noktada, dinleyicilere Orta Doğu'daki gelişmeleri izlemeye devam etmelerini öneriyoruz. Siyaset arenasında ise CHP içindeki erken seçim tartışmaları ve parti içi çekişmeler gündemde. CHP'nin içindeki muhalif kanadın güçlenmesi ve bu durumun olası bir kurultay sürecine yol açabileceği konusu köşe yazılarında farklı açılardan değerlendiriliyor. İmamoğlu ve CHP liderliği arasındaki gerginlikler, partinin geleceği üzerinde nasıl bir etkide bulunabilir? Ekonomideki önemli gelişmelerden biri de Türkiye genelinde yürütülen kentsel dönüşüm projeleri. Hazine ve Maliye Bakanlığı, özellikle dar gelirli vatandaşların konut sahibi olabilmesi amacıyla çeşitli projelere destek veriyor. Köşe yazılarında, Tuzla'da yürütülen konut projelerinin detayları ve bu projelerin bölge ekonomisine olan etkileri üzerinde duruluyor. Bakanlık, dar gelirli vatandaşlar için konut edinme sürecini hızlandırmayı hedefliyor ve bu girişimlerin sosyoekonomik etkileri köşe yazarları tarafından kapsamlı bir şekilde ele alınmış. Kentsel dönüşüm projelerinin toplumsal kalkınmaya ve özellikle dar gelirli vatandaşların refahına nasıl katkı sağlayacağı konusunda önümüzdeki dönemde daha fazla adım atılması bekleniyor. Hoşça kalın.